Sayın Noterim ve ekranları başlarında bizleri izleyen değerli Vanlı hemşerilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonu'nda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim, İlk Evim Arsa, İlk İş Yerim projesi kapsamında yer alan Van Müstakil Arsa Hak Sahipliği Belirleme Kura Töreni'ne hoş geldiniz. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube hesabından ve www.toki.tv adresi üzerinden canlı olarak yayınlanmaktadır. Kuraya başlamadan önce sizlere kura ile ilgili bilgileri paylaşmak istiyorum. Van Gevaş Müstakil Arsa kuramızda 180 adet asil belirleyeceğiz. Ardından 18 adet yedek belirleyeceğiz. Kura çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra E-Devlet üzerinden ilan edilecektir. Van Gevaş ilçesi İlk Evim Müşterek Arsa Projesi kapsamında geçerli başvurusu olan başvuru sahiplerinin tamamı hak sahibi olarak kabul edilmiştir. Ankara 15. Noterimiz hazırlıklarını yaptı ve ilk asil hak sahibimiz belirlendi. Yusuf Yıldız, Samet Hakan, Ömer,
Samet Kadak dedik. Ömer Özdemir, Özcan Cesur, Kemal Yiğit, Mevlüt Buzan, Yusuf Beyazıt, Hüsna Ergenç, Saim Çiftçi,
Serkan Çelik, Ömer Tükyay, Vahdettin Güncü, İbrahim Ertaş, Huriye Siyahtaş, Mustafa Akcan, Hakan Karakoyun, Ercan Kutluk, Saim Hakan, Saim Hakan dedik, Selda Özgür, Adem Karaduman, Çetin Ok, Derya Eray, Zeki Altındaş, Haydar Şöhret, Lütfi Akın Yılmaz, Hakan Bulgan, Bayram Faik, Hamza Çetintürk, Gülşen Şekerci, Gamze Daniş, Abdullah Etik, İsmail Yakup Ergenç, Servet Aykut, Aslan Feyda, Selahattin Turkak, Faruk Yurdigül, Narin Koç, Fatma Filiz, Gülnaz Kul, Mehmet Erişiş, Mustafa İzcier, Türkan Hakan, Naci Yaşar, Recep Orak, Narinç Meşe, Başak Ergenç, Sümeyye Aktaş, Turan Çiftçi, Umut Bali, Özlem Güllü, Murat Aksu, Kübra Anar, Burak Başak, Ömer Karanfil, Naim Cankı, Müzeyyen Dönmez, Ekrem Benek, Mükerrem Şöhret, Mithat Taha Erdündar, Talip Coşkun, Kamuran Satılmış, Şükriye Ağırman, Halil Ergenç, Nazife Oskay, Seyfettin Başkala, Hürriyet Güneş, İlhami Orak, Yunus Güvener, Abdullah Karkaş, Batuhan Karaduman, Veysel Meşe, Ahmet Ayaz, Haşem Aslantaş, Hazım Sözdöker, Münir Esin, Muhsin Konuk, Şefik Gül, Emin Metin, Nevzat Çakar, Burhan Öner, İlknur Meşe, Ahyet Yüksel Arvas, Muhammed Cesur, İrem Orhan, Seval Orhan, Hüsnü Karaer, Şahan Deniz, Yılmaz İdiz, Halit Çağla, Hüseyin Erdem, Taner Teran, Şadiye Saatçıoğlu, Fuat Kalmaz, Yunus Cevdet Gürpınar, Halit Uygan, Erdal Sinan, Yunus Gül, Erhan Bingölli, Emin Güllü, Reşit Ersöz, Hasan Coşkun, Zana Gökay, Muhammed Ensar İğnem, Yusuf Yurdagül, Ömer Ayaz, Yavuz Günay, İbrahim Haluk, Rüken Arvas, Mikail Yıldız, Nihat Çiftçi, Zeynep Faik, Burhanettin Ceylan, Aydın Ogun, Harun Seyhan, Sadık Adar Gezer, Selahattin Topaloğlu, Münir Altıntaş, Muhammed Yusuf Terhan, Gülten Günbatar, İlhan Ergevan, Neslihan Şenaslan, Mustafa Atlas, Rengin Aslan Tekin, Mücahit Beyazıt, Sinan Tayfan, Serap Varhan, Benal Arvas, Faruk Tüci, Aydın Bizan, Besna Çemberlitaş, Taylan Özgür Sümer, Zeynep Yorgun, Rukiye Selvi, Muhammed Hakan Şöhret, Seyfettin Beydaş, Gülcan Teran, Mehmet Hanifi Turanlı, Mustafa Güneş, Erkan Arvas, İbrahim Hakan, Nihal Şepik, Bayram Badam, Civan Azat Aytürk, Nihat Aktaş, Sercan Demirkol, Semra Daday Akta, Ümit Tulay, Şeyma Meşe, Semra Elçi Taş, Remzi Gürpınar, Eşref Katar, Muhammed Taha Namaz, Cahit Solmaz, Ozan Aydemir, Ömer Hazar, Gül Altaş, Abdülkadir Çetin, Yusuf Mervan Ergenç, Rıdvan Alan, Adnan Çakı, Adile Bingöl, Ömer Meşe, Emirhan Yargı, Sebahat Tanrıkulu, Mahmut Ergenç, Behçet Akbaş, İnanç Meşe, Metehan Karaduman, Necip Ergenç, Cumhur Toprak, Ömer Yiğit, Abdülaziz Arvas, Emircan Ergenç, Nazmiye Çalımlı, Hacı Faik, Derya Turanlı, İhsan Zeyrek, Burak Azbağ, Ali İhsan Bayram ve 170. son asil hak düzeltiyorum, 180. son asil hak sahibimiz Cihat Ergenç oldu. Kalan başvurulardan 18 adet yedek belirleyeceğiz. İlk yedeğimiz Suat Çanata, Meriç Mecit Ergenç, Seferi Ayhan, Hicazi Meşe, Nihat Delal, Cumhur Şahin, Uğur Ulubey, Erdoğan Baran, Perihan Durmuş, Asya Altin, Meryem Özgül Demirel, Murat Çelebi, Mehmet Sıddık Tarhan, Medet Atilla, Cahide Bilben, Turan Tambahçeci, Faruk Ergenç ve son yedeğimiz Seval Türk oldu. Van Gevaş Müstakil Arsa kuramızı tamamladık. Saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde Yozgat Müstakil Arsa kurallarımızla karşınızda olacağız.